Hayatın dengesini eğitimle kuruyoruz. Köklerinden güçlenen eğitimimizle öğrencilerimizi hayata da sınavlara da hazırlıyoruz. Bir okul düşünün. Geleneklerimize bağlı, köklerinden ilham alıp geleceğe yön veren. Bir eğitim modeli düşünün. Sadece bilgi değil, hayatın kendisini öğreten. Biz her çocuğun özel olduğunu biliyoruz. Onları yalnızca akademik başarıya değil, hayatta dengede olmaya hazırlıyoruz. Kendi geliştirdiğimiz Hayat Denge Eğitim Modeliyle kalplere dokunuyor, zihinleri aydınlatıyor ve değerlerimizi gelecek nesillere taşıyoruz. Birikim Okulları, öğrencilerinin fiziksel ve zihinsel gelişimini destekleyen modern altyapısıyla da fark oluşturuyor. on bir bin iki yüz doksan metrekare kapalı ve açık alanımızla geniş fiziksel imkanlarda öğrencilerimizi güvenle eğitiyoruz. Biyoloji, fizik ve kimya laboratuvarlarımızla öğrencilerimizin uygulayarak öğrenmesini hedefliyor, bilgiyi deneyerek içselleştirmesini sağlıyoruz. Müzik ve görsel sanatlar atölyelerimizde sergilere ve gösterilere hazırlanan öğrencilerimizin sanatta yetkin olmasının imkanını oluşturuyoruz. Bilgisayar laboratuvarımız ve robotik kodlama atölyemizle öğrencilerimizin üç boyutlu çalışmaları, uzay araçları çalışmaları, Teknofest ve TÜBİTAK projelerine hazırlanmasını, ulusal ve uluslararası yarışmalarda derece elde etmesini ve böylece çağın önünde gitmesini sağlıyoruz. iki bin iki yüz elli beş metrekarelik çocuk oyun parkımızda minik öğrencilerimiz için okulumuzu eğlenceli bir hale getirdik. Kapalı yüzme havuzumuz her yaş grubu için profesyonel eğitim imkanı sunarken basketbol, handbol, futsal ve voleybola uygun spor salonumuz her branşta etkinlikler ve eğitim için donatılmıştır. Halı sahamızsa futbol tutkusu olan gençlerimizi bir araya getiriyor. Sportif faaliyetlerimiz öğrencilerimizi ulusal ve uluslararası turnuvalarda gururla temsil ederek başarılara taşıyor. Avrupa'da madalya kazanan sporcularımızdan Türkiye şampiyonalarındaki rekorlara uzanan başarılarımız disiplinli çalışmamızın bir göstergesi. Çünkü biz sporun bir yaşam disiplini olduğunu biliyor ve öğrencilerimize bu bilinçle yaklaşıyoruz. Her çocuğa özel bir spor hikayesi yazmak için buradayız. Kampüsümüzde geniş yemekhane alanımızda yemek üretimi yapıyor ve öğrencilerimizin sağlıklı yemeğe erişimini sağlıyoruz. Sürekli güvenlik sistemimizle evlatlarımıza korunaklı bir ortam oluşturuyoruz. Ankara Batıkent Birikim Okulları, geniş mescidi, toplantı salonları ve güçlü eğitim kadrosuyla zekayı da parlatır, maneviyatı da.
Birikim okulları olarak her öğrencimizin potansiyelini en üst düzeye çıkarmak için yenilikçi yöntemler geliştirmeye devam ediyoruz. Amacımız öğrencilerimizin başarılı, mutlu ve dengeli bireyler olarak topluma katılmasını sağlamaktır. Öğrencilerimiz, velilerimiz, öğretmenlerimiz ve tüm kadromuzla birlikte her bir öğrencimizin hayatına olumlu katkılar sunmaya kararlılıkla devam edeceğiz.
Hafta içi her gün etütlerimiz, hafta içi iki gün akşam saatlerinde Bilge Baykuş etütlerimiz, cumartesi günü deneme sınavlarımız ve soru çözümlerimizle öğrencilerimizin daha başarılı olmalarını sağlıyoruz.
dokuzuncu sınıftan beri birikim okullarında eğitim görüyorum ve Y K S sınavına yalnızca birikim okullarında hazırlanıyorum. Öğretmenlerimizin yaklaşımları ve takipleri, birebir yaptığımız çalışmalar, hafta içi ve hafta sonu yaptığımız etütler, sık sık yaptığımız denemeler ile de eksiklerimi görüyorum ve bunları tamamlayarak sınava hazırlanmaya devam ediyorum.
Hayat Denge Modeli programlarımız öğrencilerimizin bireysel yeteneklerini keşfetmelerini, sosyal becerilerini geliştirmelerini ve yaşam becerilerini arttırmalarını destekleyecek şekilde tasarlanmıştır. Bu sayede öğrencilerimiz erken yaşlardan itibaren problem çözme, işbirliği ve liderlik gibi kritik becerileri edinirken kendilerini tanıma ve güçlü yönlerini keşfetme fırsatı da bulmaktadırlar.
bin dokuz yüz doksan altı yılında merhum Necmettin Erbakan ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ufkuyla besmele çektiğimiz bu yolda şimdi daha güçlü adımlarla yürüyor, insanlığa umut olan bir nesil yetiştirme hedefiyle köklerimizden güçlenen eğitimimizle, öğrencilerimizle birlikte büyüyor, birlikte öğreniyoruz. Bu hayat yolculuğunda sen de bizimle bir arada ol, nesilden nesile yaşasın birikim.
Adını yazdık en başa birikim.